Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Yunus'a gideceğiz. Tutayım anne. Ayağım kayıyor anne, <laughs> direkt ben tuttum. Şu anda Yunus'a gidiyoruz ilk önce. Oradan böyle e, pringles alacağız. Sonra mum yapma şeyini yapacağız. Bu şekilde. Yani markete geldik, şu anda ellerim buz tuttu. Bugün evden çıkamazsın. Pringles'ların olduğu yere gideceğim direkt ben. Maskemi takmıyorum. Allah bilir. Nerede? Başı büyüsü. Bılı bence. Bılı bence. Bılı bence. Allah, adamlar hala. <laughs> Kayboldum. Biz büyük bir merkeze gittik. Böyle üç tane yer var böyle. Hangisine gideceğimi şaşırdım. Ediz, ben buradayım, buldum. Alacağımı da buldum. Buldum. Öpemem. Püf. Bugün evden çıkar. Bugün evden çıkarsın. Cami cuba. Cuba da cuba. Şey yakalanma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif arkadaşlar. Videomu beğeniyor musunuz? Beğendikten sonra da like butonuna basıp takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ee, böyle mumluk yapacağız. Böyle cips gece lambası gibi ama süs mum.
Gece lambası, yani aslında elektriğin, tamam, elektriğin olmadığı zamanlarda işte mum yakarak evimizi e, aydınlatmak istiyoruz ve aydınlatırken de böyle daha değişik bir şey, böyle e, hoş bir şey, yani evimize yakışacak bir e, aksesuar şeklinde kullanacağımız. Malzemelerimizi tanıtalım Elifciğim.
Bir e, böyle Pringles kutusu olacak. Hangi cips kutusu olursa olsun. Bir cetvel. Maket bıçağı. Bunu siz kullanmayın arkadaşlar. Ben de kullanmayacağım. Babama vereceğim. Çakmak. Mum ama zaten böyle mum olması lazım. Kokulu mokulu olmasına gerek yok. Pembe olursa daha iyi çiziliyor. Ben yeşil daha demin denedim, olmadı. Pembe daha güzel oluyor.
Tamam, şimdi şu şekilde yapıyoruz. Ee, Bundan yukarıdan aşağıya ortalama tahmini üç santim bırakacak şekilde. Evet, bence de üç santim yeterli. üç santim kalacak şekilde, yani üç santim şurası. Ee, daha sonra da kendi aralarında üçer santim, üçer santim bırakarak çiziyoruz Elifçe.
Ben şunları kenara çekeyim. Bu kırılmış.
Önemli değil. üç santim kalacak şekilde. İşte bu. Şimdi buradan da yine üçer santim alarak gideceğiz Elifçim.
Tamam. Ben de bunu koklayacağım. Çok güzel kokuyor.
Hı hı.
Bunu nereden aldıysa güzel ama çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, biz babamla çizdik. Şimdi böyle e, babama vereyim.
Şimdi nasıl çizdik bunu?
Böyle üç santim üç santim çizdik. Arada boşluk bırakarak işte. Cetveli aldık, şöyle koyduk. üç santim olarak kalemle çizdik. Böyle.
Yukarıdan aşağı üçer santim bıraktık.
Evet. Aşağıdan da yukarıdan da işte.
Evet, yanlamasına da üçer santim bıraktık. Şimdi buradaki kısmı kesmeyeceğiz. Aşağıdaki üç santimlik kısmı kesmeyeceğiz.
Evet.
Ama buradaki kısımdan aşağı kadar kesim yapacağız. Burada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Maket bıçağı birazcık e, tehlikeli bir şey. Lütfen annenizden, babanızdan ya da büyüklerinizden yardım isteyiniz.
Yardım isteyin.
Bakalım biraz da kalın olduğu için. Bence ne yapalım biliyor musun? <clears throat> Hayır hayır, bence şu aralardan birer kesik daha atalım.
Baba masanın üstüne çıkayım mı? Niye?
İnce olsun.
İnce.
Aha, şu arası daha ince olsun. Evet. Ah bitti.
Ay!
Ah, o. Ne oldu öyle?
Aklım çıktı baba. Vallahi küçülmüş.
Bükülsün.
Küçülmüş.
Evet.
Ben yakabilir miyim?
E tabii ki. Şimdi şunları bir hepsini aynı hizaya getirelim. Eşit olsunlar. Şu alt kısmının eşit olmasına dikkat etsinler. Bence.
Bak burası da böyle.
İşte eşit olursa daha şık olacak bence.
Daha iyi olur. Ben deneyelim. Ben fazla yaklaşmayacağım.
Hı hı.
Acıyabilir.
Evet.
Şimdi ben bunu yakıp içinden atacağım.
Elifciğim.
İçine atacağım.
Hı hı.
Yakayım mı şimdi?
Dur şunu az daha ayarlayalım.
Hı, yanıyormuş tamam.
Yanıyor muymuş?
Evet, çakmak yanıyor. Tamam. Şimdi şimdi baba ben bunu yaktım ama
Şöyle yapayım da getir içine atalım. Ama dikkat ediyoruz burada. Bırak. Evet.
ışığı kapatsın.
Işığı nasıl kapatacağız? Kapatırsak görüntü olmaz. Tamam, bunu odamda deneyelim.
Evet. Baba çok güzel oldu.
Evet.
Yukarıya da vuruyor. Çok doğru.
Hmm, nasıl? Acaba gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, sen onu yere bırak bakayım bir.
Baba yanmaz mı?
Hayır, niye yansın?
Hı hı, yerde de güzel gözüküyor.
Ama yine de çok güzel. Kutu kutu ben. Ben bir şey daha getirmek istiyorum baba.
Ha, harika bir görüntü.
Sen burada bekle, ben hemen geleyim.
Dekoratif. Herkesin evinde yapabileceği basit ama bir o kadar da güzel bir mumluk.
Biz bir tane daha yapmıştık. Onu da göstereyim mi?
Göster Elif'ciğim.
Bu da bizim böyle ince yapmadığımız bir tanesi. Bunu da yakıp.
Hı hı.
Allah. Bu da yandı. Böyle dekoratif şeyleri çok seviyorum ben. Böyle güzel güzel. Bak.
Evet.
Zaten ışığı kapatınca buradakiler falan gözükmüyor baba.
Çok güzel oldu. Evet, şunu Evet arkadaşlar.
Mavi. Çok güzel oldular.
Çok güzel bir görüntü.
Böyle e,
Hatta bunu bir tanesini eline al Elif.
evet.
Havaya kaldır. Kaldır havaya. Ben de şurayı yukarıya çekmeye çalışayım. Bakın yukarıya da böyle güneş şeklinde
Bir şekilde.
harika bir şekil çıkıyor.
Baba bu bunun böyle gülseydi güneş gülüyor gibi olurdu.
Ay çiçeği. Evet.
Çok güzel arkadaşlar. Siz de deneyin. <laughs> Baba.
Elif çok komiksin.
Büyü yapıyorum. Yaz olursa böyle slime videoları da çekelim.
İnşallah. Hadi bakalım.
Şimdi ne yapacağız? Bunu yere koyayım mı? Geri.
Onu yere koyma. Seni gösteriyor çok güzel en azından. Videomuzu kapatalım.
Diğerini de alayım mı? Alabilirim.
Ya bence. Al bakalım hadi.
Şöyle
Ama dikkat et bak. Neticede içindeki ateş, tamam mı? Çok tehlikeli bir şey.
aldım.
Hı hı. Evet Elif'ciğim. Arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Videomu beğensinler arkadaşlar. <laughs> Ama çok güzel oldu baba.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun bay bay.